İçişleri Bakanlığı 81 İl Valiliğine Covid-19 salgını konulu ek bir genelge gönderdi. Genelgede kontrollü sosyal hayatı döneminin temel prensipleri olan temizlik, maske ve mesafe kurallarının yanı sıra hayatın her alanına yönelik uyulması gereken kurallar ve önlemlerin Sağlık Bakanlığı ve Koronavirüs Bilim Kurulu'nun önerileri, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda belirlenerek uygulamaya geçirildiği hatırlatıldı. Genelgede 14 Aralık'ta toplanan Cumhurbaşkanlığı Kabinesinde salgınla mücadelede gelinen aşamanın değerlendirilmesi sonucunda ek kararlar alındığı ifade edildi ve şu şekilde sıralandı. Hafta sonları uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında 1 Ocak 2021 Cuma gününün resmi tatil olması da göz önünde bulundurularak 31 Aralık 2020 Perşembe günü saat 21'den başlayacak 1 Ocak Cuma, 2 Ocak Cumartesi, 3 Ocak Pazar günlerinin tamamını kapsayacak ve 4 Ocak 2021 Pazartesi günü saat 05'te tamamlanacak şekilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Yeni bir karar alınıncaya kadar faaliyetlerine ara verilen ana sınıfları ile ilgili uygulamanın devamı sağlanacak. Tam gün hizmet veren resmi ve özel tüm anaokulları ise bugünden itibaren yüz yüze eğitime geçebilecek. Alınan kararlara uymayanlara Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince idari işlem tesis edilecek. Konusu suç teşkil eden davranışlara ilişkin Türk Ceza Kanunu'nun 195. maddesi kapsamında gerekli adli işlemler başlatılacak.